Arkadaşlar bunlar benim bazı teorilerimdir. Şimdi daha sonra daha iyi açıklayacağım ama şimdi herhangi bir kaybolma ihtimaline karşı yayınlayayım diyorum. Sonra ben bunları daha detaylı olarak açıklarım. Bu taş mıknatısı nasıl yapılacak falan.
İşte size organik kombuça çayı tarifi.
Şimdi zamanım yok. Fakat evde kağıtlar kaybolur, yırtılır, çöpe atılır diye aklıma gelmişken bunun videosunu çekeyim dedim.
Koronavirüsle mücadelede bağışıklık sistemini güçlü tutmak çok önemli. Bunun da en önemli yollarından biri fermente edilmiş gıdalar.
Sonra bu videolar bana da yardımcı olacak daha detaylı açıklamam için.
İşte bu içinde son zamanlarda çok da adını duyduğumuz bir çay farklılığı kombucha çayı.
Ee, çünkü bazı şeyleri atıyorum, unutuyorum, şu oluyor, bu oluyor, başına bir şey gelmesin diye bana hatırlatabilsin diye videosunu çekiyorum.
Çay nedir bu kombucha çayı? Fermente gıdaların bağışıklık sistemini güçlendirdiği artikel biliniyor ve bu besinlerin içerisinde olmazsa olmazı probiyotik ve kombuça.
Anlayan anlar. Ee, ama ben daha detaylı açıklayınca, yazınca herkes anlar. Tabii bunların sayfalarca yazılması lazım, açıklanması lazım.
En büyük özelliği güçlü bir probiyotik olması, bağırsakta olumsuz canlıların üremesini azaltma etkisi, bağışıklığı güçlendirme etkisi, zaten sisteme karşı mücadele içinde güçlü bir destek olarak bu dönemde bağışıklık sistemimizi öne çıkartıyor.
Zamanım bu şey olunca düzenleyeceğim. Neyse, bazı çalışmaların, tabii buna bakan kişi hiçbir şey anlamaz bundan. İşte bu amonite şekilleri, üst üste konmuş amonite şekilleri ne demektir falan.
beş litrelik cam kavanoz için malzeme veriyorum.
Fakat ben bunda ileride bakıp baktığımda burada ne çalışması yaptığını hatırlayacağım.
beş litre suya dört yemek kaşığı organik çay kullanıyoruz. Rafine şeker kullanmıyoruz çünkü bağışıklığı düşürüyor biliyorsunuz.
Ve bunları daha detaylı yazacağım. Gerçi bu şimdi bir çalışmadır.
Onun yerine elma suyu konsantresi kullanıyoruz.
Üst üste konmuş amoniteden manyetizma yapmak, gravity yapmak.
beş litre su, dört yemek kaşığı çayla çayımızı demledik, soğuttuk, süzdük.
Amonite şeklindeki şeylerden.
Oda ısısına gelen çayımızı bu kavanoza koyduk.
Ammonite diye yazılıyor zannedersem bu şekil.
Organik tatlandırıcımızı iki yüz gram yaklaşık bir yarısını ilave etmemiz yeterli.
Üst alt katlı, işte dönüm noktaları, enerjinin nasıl döneceği falan.
Burada kullandığımızda organik bir e, mantar, daha çayın üzerinde kendiliğinden oluşan bir ana var.
Bunları zamanım olunca detaylı bir şekilde size açıklayacağım. Şimdi kağıtların kaybolma riskine karşı şey yapıyorum. Burada ne yapmışım?
Bu e, bakterilerin en yoğun olduğu kısım.
Ha, burada bir tel üzerinde elektriği ivmelendirme çalışması.
Bu olmazsa olur mu? Kesinlikle olmazsa olmuyor ama olmaları gerekiyor probiyotik çayı yapmak için.
Bakır, altın, gümüş bu tel. Burada amonitelerin nasıl yapılacağı gibi şeyler vardı.
Bu anayı da kendi içerisindeki çayıyla birlikte içerisine boşaltıyoruz.
Yani bir telin içinde bir kısmı altın, bir kısmı bakır, gümüş olacak.
Ve ağzını tamamen kapatmadan hava alacak şekilde risk kontrollerine mutlaka dikkat edilmeli.
Elektrik hızlandırıp elektrik ivmesi yapılacak.
Çünkü içerisinde probiyotik bakteri üretelim derken çok tehlikeli bakteriler türeyebilir.
Burada tek bir telde işte paslanmaz çektiğini titanyum, platinyum, nikel, alüminyum, altın, gümüş, bakır gibi bakır, gümüş olacak.
Onun için mutlaka rengine bakılmalı. İçerisinde pembe, mor, mavi renkli bir tabaka oluşursa bunu kullanmamak gerekiyor.
Elektrik ivmesi yapma. Burada vortex fountain, ortasına taş konuyor falan.
Kombu çayımız kavanozunda on beş yirmi gün bekledi. Artık asitlendi, çok güzel tada ulaştı.
Bu da manyetizmanın, elektromıknatısın yapılma şekli gibisinden bir benzeri olarak e, su vortexinden, dışa doğru akan su vortexinden ortaya taş koyup ya da ponza taşı koyup ponza koyup e, gravity yapma denemesi.
Sonrasında şişeledik. Bir alçıda oda ısısında ağzı kapalı olarak bekledi, gazlandı. E, soğuduktan sonra içime hazır ve son derece lezzetli ve sağlıklı probiyotik organik kombu çayımız fermente edilmiş bu şekilde tavsiye edebilirim.
Bir mekanik e, ve sıvı birleşimi olan bir şeydir.
Virüs tedbirleri nedeniyle sokağın ama sokakta yaşayan canlıları, sokak hayvanlarını da unutmuyoruz.
Gravity metodudur. Buradaki şeyleri de not edeyim de unutmayayım, sonra açıklarım size.
Gönüllüler, hayvanseverler onları yalnız bırakmıyor.
Burada yörün, vortex'in yörüngesel dönümleri.
Şimdi ekranlarınızda Ankara Valisi Vasip Şahin'in sosyal medyadan paylaştığı sokaktaki dostlarımızın unutulmadığı o anları.
Neyse, siz belki bundan bir şey anlamazsınız benim sembollerimden ama ben ileride bunları size açıklarım.